Kuzgun risk almayı seven bir arkadaşımız. Çok iyi anlaşacaksınız.
Bunu düşünmek istiyorum.
Ya düşünecek vakit yok. 2 gün sonra sevkiyat var. Her şey ayarlandı. Kuzgun adına bir şirket kuruldu. Sevkiyatı o şirket üzerinden yapacaksınız.
Hayırdır, kontak kapandı galiba.
Sana güvenmiyorum.
Hayda. Ya madem bu kadar bocalayacaktın, ne diye girdin bu işlere? 40 yıllık esnaf gibi konuşuyorsun. Sana güvenmiyorum, sana güvenmiyorum. Uyan da balığa gidelim Bora Aslan'la.
Avlanmıyorum. Direkt masama getiriyorlar yiyeceğim eti.